Değerli arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar, hatta hayırlı geceler dileyelim. Tarihlerimiz 13.07.2012 saat 01.10. Yani siz bu videoyu sabah izlemiş olacaksınız. O yüzden değerli arkadaşlar, yorumlamalarınızı bu saat dilimi, bu tarih dilimi arasında yaparsanız çok memnun oluruz. Evet, bugün konuşacağımız konular altın, DXY endeksi, pariteler, kripto paralar ve dolar cephesi olacak değerli kardeşlerim benim. Öncelikle videoya başlamadan önce hepinizden ricam videoyu beğenmeniz, bu çok önemli. Videoya yorum yapmanız, bu çok önemli. Ve kanalımıza abone olmayı, aynı zamanda videoyu da paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. Çünkü bu kanalın gelişmesi ve videoların daha hızlı gelmesi için çok önemli. Şimdi olaya değerli arkadaşlar, DXY endeksiyle başlamak istiyorum. Amerikan dolar endeksi an itibariyle 108-161 seviyesinde. Bugün bir düzeltme yaptı 108-211 seviyesine kadar üst noktada. Alt noktada ise 107-843'e kadar bir gerileme yaptı. 107-800'ün altında kalması lazım ki DXY endeksi artık düşmeye başlasın. Bu DXY endeksinde bir düzelme bekliyoruz. Ki ben ayın 15'i demiştim. Şu anda ayın 13'ü. Çarşamba günü 14'ü. Yani çarşamba 13'ü, perşembe 14'ü, cumaya kadar bir düzeltme bu DXY endeksinde beklediğimi söylemiştim. Keza bugün bir deneme yaptı. Bu denemede keza ne kadar başarılı olmuştur bunu yarın göreceğiz. Bu endeks neden önemli? Amerikan dolar endeksi yükseldiği sürece Bitcoin'de düşüş, altında düşüş, pariteler karşılığı USD olan her şeyde düşüş meydana gelir. Dün gece dediğimiz gibi çok farklı bir olaya şahitlik ettik. 1 dolar 1 euro seviyesine geldi değerli arkadaşlar. 1 dolar 1 euro seviyesine geldi. O yüzden bu DXY endeksindeki düzelmeyle birlikte, aşağıya doğru düzeltmeyle birlikte belli başlı birkaç şeyin düzelmesini bekliyoruz ve ben bu düzeltmeyi bu hafta sonuna kadar, en geç pazar gününe kadar yapmasını bekliyorum değerli arkadaşlar. Gelelim altına. Altın 1725 seviyesinde.
Yine söylüyorum, DXY endeksi yükseldiği sürece altın düşüş yaşamaya devam edecektir. Keza nerelerden geldi? 1866'lardan geldi. Şu anda 1725'ler. Bu endeks yükselmeye devam ettiği sürece de altın düşüşüne devam edecektir. Peki altın bu kadar düşmüşken alım yapmak mantıklı mı olur? Altın düşse de dolara endeksli olduğu için, Türkiye'de DXY'den dolayı dolar yükseldiği için maalesef ki kur farkında pek fazla bir fark ortaya çıkmayacaktır. Şu an alsanız bile yarın dolara bir düzeltme çektiklerinde belki zarar bile edebilirsiniz. O yüzden biraz da doların aşağıya çekilmesini, dolara bir düzenleme yapmalarını beklemenizde yarar var. Ben hatta bu aralar biraz daha temkinli olması yönünde uyarılarımı şimdiden yapmış olayım. Gelelim dolara. Dolar an itibariyle 17.45 seviyesinde. Elinde doları olan kardeşlerimizin bence soluklanmak adına bir bölüm bozulum yapılmasını ben tavsiye ediyorum. Yatırım aracı olarak ise Euro'ya geçişlerin biraz daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Euro'ya geçişlerin biraz daha mantıklı olacağını düşünüyorum. En azından yatırım yapılacak şu anda hangi kanat var derseniz uzun süreli beklemede Euro kanadı seçilebilir. Çünkü Euro tarihi bir düşüş yaşadı. Tarihi bir düşüş. Her sert düşüşün mutlaka bir düzeltmesi olacaktır. Bunu Rusya'daki ruble örneğinden yola çıkarak sizlere hatırlatmak isterim. Keza yıkılan ruble bir anda eski seviyesini yakaladı. Gelelim kripto paralara. Değerli arkadaşlar, kripto paralarda yine BTC, USDT an itibariyle 19.340 seviyesine düşmüş durumda. Biraz olaya şöyle bakmak lazım. Şimdi kripto paralarında iki tane olay var. Birincisi DXY endeksine bağlı olarak yükseliş ve düşüş. İkinci olaya gelelim. Bitcoin'in kendi algoritmik sistemi içerisindeki yükseliş ve düşüşü. Şu anda DXY endeksi evet belli bir sürede bunu manipüle etti. Belli bir sürede düşüşünü sağladı. Ama Bitcoin bahsetmiş olduğumuz 7 günlük süre yarın itibariyle doluyor. Bitcoin 19.500'ün üzerinde kalamaz ise değerli arkadaşlar, maalesef ki 19 4 silelim ya çok fena aşağıya gidebilir. Onu söyleyeyim. Bitcoin'in 19.500 seviyesini koruması gerekmektedir ve 19.500 seviyesi üzerinde kalıcılığını devam ettirmesi gerekmektedir. Bitcoin'in buralardan bu durumu devam ettirememesi durumunda Ve DXY endeksinin yoluna halen bu şekilde devam etmesi durumunda çok daha problemli günler geleceğinin habercisidir. Ama ara düzeltme olarak bir noktaya bu işi götüreceklerini ben düşünüyorum. Yani bugün 19.090 seviyesine kadar çekildi. 19.090'a kadar çekildi. Yarın 19.500'ün üzerinde tutunması lazım ki Bitcoin artık DXY'deki olası bir düzeltmeyle, olası mini bir düzeltmeyle tekrardan toparlanıp yoluna gitsin değerli arkadaşlar. Şu anda kripto para almak için mantıklı mı? Değil. Beklemeye devam. Şu anda yapmanız gereken olay sabırlı şekilde bekleyeceksiniz. Bunun başka hiçbir yolu, yordamı, hiçbir olayı yok değerli kardeşlerim benim. Şu anda finansal olarak şöyle dünyaya baktığımızda bir kriz yaklaşıyor. Bir kıtlık krizi yaklaşıyor. Umarım biz ülke olarak bu işin içinden en hızlı şekilde sıyrılan ülke oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısaca yorumlamalarım böyleydi, bu şekildeydi. Videomuzu lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve mutlaka paylaşmayı rica ediyorum. Unutmayınız. Bir sonraki video 2 gün sonra olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.